Evet Tansel, ne yapalım şimdi? Söyle bakalım.
Bilmem abi, sen söyle.
Bu ne lan? Adamın tipe bak.
Öldürdüm. Adam gerçek mi değil mi anlamadım ki.
He ya, bir tuhaf değil mi? Sanki böyle dijital şey gibi.
Aynen aynen. Öyle oluyor. Friendly Fire var mı bu arada? Demin benim canım gitti sanki.
Yok, hayır yok.
Deniyorum. Ha, gitmiyor mu? Tamam.
Ya eğer ateş ederken ben önünden geçersem gidiyor.
Ha, gidiyor mu can?
İyi ya, polis falan gelmiyor. İstediğimiz gibi at koşturuyoruz yani, polis falan. Hani ne bileyim.
Bir de şey var abi. Şunları gördün mü? Demin de duvarda böyle bir şey yazıyordu. Şimdi Zin is low diyor. Zin de şey herhalde şu ilk baştaki büyük karakter. Zin kanundur, her şeyin üstündedir gibi <laughs> bir şey yazıyor şurada da. Şurada da farklı bir şey.
Şey diyordu ya, Zin ırkı mı diyordu, öyle bir şey diyordu ya.
Ha, bir şeyler diyordu.
Zin her şeyin üstünde diyor yani.
Aynen. Zin sizin babanızdır diyor. <laughs>
Şimdi ne yapacağız? Nasıl bir görev yapacağız?
Görev mörev var mı? Anlamadım ki ben.
Göreve gireyim şöyle bir saniye.
İşaret çıkmıyor.
Quest, 5 tane quest var. Primary quest var, bir de side quest'ler var. Ne yapalım? <clears throat> Hangisini yapalım?
Seç abi, hiç fark etmez bana.
Get yourself some new clothes and clean car. Get back in swing of. Customization'ı bir yapalım.
Tamamdır.
Customization. Purchase new clothing diyor. Buradan mı gideceğiz illa? Bakar mısın nereye gösteriyor?
Bakıyorum şu an taptan. Bu ne ya? Bir sürü şey çıktı. Ben de hedef çıkmadı. Tam olarak nereye gideceğimizi anlamadım abi ben.
Ben görüyorum. Tam buradan gitmemizi söylüyor da.
Tamamdır.
Bu oyunda nasıl koşuyoruz? Ha, koşmayı herhalde.
Bunda bir de şey gördü abi, hatırlayacaksın. Süper güçler falan gördü. Benim şimdi aklıma geldi. Böyle hızlı koşmalar.
Daha şey yapmadı ama, süper güçler çıkmadı ama.
Aynen aynen, böyle adam bir zıpladığı zaman böyle T yukarı kadar falan zıplıyordu.
Aha, bütün şeyler vardı.
Aynen. Koş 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 koş.
Maybe some time apart is what's
Üstte de bu şey var abi. Herifin gemisi var.
Aha. Nerede o? Şu mu?
En üstte şu.
Aha, şu. Yıldız şeklinde olan diyorsun.
Aynen aynen.
Why are people trying to kill each other?
Şunu çalalım mı?
Çalalım. Şey gibi. GTA'daki dondurma şey vardı ya.
<laughs>
Uzaktan öyle gözüküyor da gerçi şeymiş. Servis gibi bir şeymiş.
Donovan.
Donovan. Şeyin adı neydi ya? GTA'daki adı neydi? Dondo muydu? Neydi onun adı?
Öyle bir şeydi.
Öyle bir şeydi. Sallıyor da olabilirim de.
Onda şeydi değil mi? Otluydu değil mi şeyler?
<laughs>
Millet yiyordu onu.
Aynen.
Allah'ım ya.
Ben küçükken onu şey yapmamıştım, anlamamıştım. Ulan dedim dondurma satıyorum. Niye polis geliyor peşime? 11-12 yaşında falan oynamıştım Vice City ilk.
Aha.
Anlamadıydım yani bir türlü. Benim oturduğum yer de güzel abi. Tam böyle arkanda. Şoför arkası.
Gel gel inelim. Biraz kıyafet falan alalım. Bu ne lan böyle?
İn.
Üzerimizdeki kıyafet de şeyden çıktığımız gibi ha.
Aynen aynen. Bir dakika abi sen neredesin?
50'lerden çıktığımız gibi.
Seni bulamadım ben. Heh buldum.
Buradayım. Aman ne yapıyorsun?
Buraya mı girecekmiş sen? Open door. He kapının birini sen açacakmışsın, birini ben açacakmışım.
Ha, ne güzel yapmışlar değil mi?
Aynen.
Şimdi kıyafetler. Ben direkt şeye giriyorum. Outfits'e giriyorum.
Aha ben acayip bir şey buldum.
Uptown Girl. <laughs> Uptown Girl.
Dur bakayım ona. <laughs> Dur bakalım.
<clears throat>
Ben bir tane aldım abi.
Tansel komedi ya bunlar.
En düzgünü şey yaptım yani en düzgünü aldım. Bana en düzgün gelen daha doğrusu. Heh, benimki hazır.
Tamam, bir dakika ben de hazırlıyorum. <clears throat> Ben de şunu seçiyorum.
Bir de ikimiz şimdi aynısını seçiyormuşuz.
Olabilir, pişti olabiliriz yani.
Aynen bakalım.
Nasıl oldu?
Sen neredesin abi? Oo. <laughs> Güzel.
Tamam, çıkalım buradan.
Haydi gidelim. Dur lan Keko.
I'm pretty sure having rim jobs work on a car will save the vehicle count
Vurdun mu? Vuramadım.
Bir tane araba götürün diyor şeye diyor, Rim Jobs'a diyor da.
for you to load later. Why don't you take your car there and customize it or something?
Götürelim. Şunu götürmeyelim o yavaş.
<laughs> Onu götürmeyelim tabii canım.
Aynen.
Onu adam güler bize ya. Ha geliyor geliyor.
Aha polis.
Vallahi geliyor.
Vallahi. Seni Rabbim gönderdi. <laughs>
De bunu götürebiliyor muyduk Rim Jobs'a acaba? Modifiye edebiliyor muyduk bunu?
Bilmem ki. Deneyelim bakalım abi.
Hadi gidelim.
Olmazsa oradan bir tane buluruz ya.
Gidelim. Vallahi billahi değil mi?
Peacemaker. Bu araç bir yerde vardı. Nerede vardı? Ya böyle bir polis aracı vardı. Onu net hatırlıyorum da hangi oyundaydı hiç. Onu çıkaramadım.
Böyle bir polis aracı.
Bir yerde bir filmde mi bir oyunda mı bir yerde vardı ama.
Trust and obey. <laughs> Hala o. O kafamı takıldı. Trust and obey.
Gerisini boş ver. <laughs>
Sen bize güven, boş ver, yapma yani.
Aynen. Güven ve itaat et. Yani sus, konuşma. <laughs> Aynen.
Sorgulama. Biz işimizi biliriz.
Aynen.
O ne ya?
O ne? Aynen benim de ilgimi çekti. Eşek mi ne? Öyle bir şey. Kafa eşek.
Ne, hangisi?
Demin o sağda gördüğümüz o hatun bacaklı sallanan şey.
Peki şunlar ne?
Neler abi? Onlar ne yapıyor orada? O ne ya öyle?
Arabadakilere baksana. <laughs>
Uçuyor motor. Allah Allah. Millet de üzerimiz bir acayip ya.
Lan bunlar he, onlar da ağır gerizekalı ya.
Çok acayip yani. Acayip bir kaos var yani.
Niye arabanın üzerine gider? Bakar mısın şunlara bak bak, arabadakileri.
Onlar <laughs> golf arabasıyla geziyor adamlar.
Üzerindeki kıyafetleri gördün mü?
Gördüm gördüm. Şişe.
Oo iyi, polisi sokabiliyoruz. Oo, polis arabasını sokabiliyoruz.
Şey geldi mi upgrade upgrade?
Tamam, upgrade. Ha, upgrade geldi. Performans diyor. <clears throat> Torque diyor. Torque'u alalım mı?
Ver ayarla sana oradan abi bir şeyler.
Vereyim, torque vereyim. Lastik verelim. Reinforce bumper. Frame. Nitro verebiliyoruz mu? Upgrade yapabiliyoruz nitroyu. Keening Capers, onu da upgrade yap kardeşim. Body mod, hood, option 2, option 1. Onu al. Hızlı hızlı yapıyorum ki.
Yok abi sen kafana göre yap, buradayım ben.
Mirror option, roof option 2, spoiler option 2, light. Bu zaten modluymuş bir de bu araba yani hani bir de.
Öyle mi?
Hı.
Polisi görüyor musun? Şeyle gezmiyor öyle, normal arabayla gezmiyor.
Tabii canım, modlu arabayla geziyorlar adamlar.
Bu ne lan? Bana maymun gibi bir şey geldi girdi.
Girdi.
Geldi bana yumruk attı.
Ha, girdi derken ben de
Abi. <laughs> Şimdi hissediyorum. <laughs> Adam koştura koştura üzerime geldi. Abi buradan millet gelip bana kafa atıyor. Allah Allah.
Gel bin. Görebiliyor musun?
Yok abi, bir saniye. Araba gitti. Oo, yanar dönerli bir şey olmuş. <laughs> Ne yaptım böyle abi ya?
Bin hadi.
Güzel olmuş ama.
I can't believe I have to.
O şeyler ne? Jant, Allah'ım jantlara bak.
Bunlarla mesela bak şimdi.
Öldürüyor mu bir de? Oo.
Tekerlek patlatıyor. Bu bir filmde vardı ya. Filmi hatırlayamıyorum ama.
Ha, böyle bir şey vardı.
Değil mi? Tekerlek falan patlatıyordu.
Şeydi, neydi? Şeyler falan savaşıyordu ya böyle. Arabalar falan savaşıyordu.
Filmde de hatırlıyorum ben, eski filmlerde.
Ölüm yarışı mıydı? Neydi ya? Allah Allah. Neydi hatırlamadım ya.
Onu da hatırlıyorum.
Death Race miydi? Öyle bir şeydi.
Carmageddon mıydı? Senin dediğin.
Bilmiyorum ki. <laughs> Don't worry isn't real. Bir de öldürdüğü zaman şey.
Şimdi bir dakika.
Oo.
<laughs>
Bir eksiğimiz Nosto da var. Güzel.
Evet. Nitro'yu da hallettik. Şimdi. <clears throat>
Arabanın <laughs> içi de bayağı böyle yanar dönerli olmuş. Işıklar mışıklar var sanki.
Altta arkada ne yazıyor artık?
Ne yazıyor? Oo, Saint for Life. <laughs>
Şimdi görev seçelim.
Seç abi.
Horror Quest var. Senin questler herhalde bunlar. Öyle mi? Horror Quest.
Bilmiyorum ki.
Horror dediği sen değil misin?
Ya herhalde benimdir.
Horror Quest diyor. Power Play, Campaign Trail of Destruction falan var. Learn the Rules. Kuralları öğren diyor. Tamam. Confirming mission start with Horror diyor.
Yes dedim.
Tamam.
These data clusters seem to be loose bits of code left behind by the simulation for some reason.
Ha, şu şeydir.
I've only been able to locate a small amount right now, which I'm having trouble locking onto.
Bunları topluyoruz.
Bunlar ha, aynen.
Once in the general area of a cluster, I should be able to direct you to its location.
Kinzie, why are you sending me after these things, and where exactly are they?
I'm still trying to figure out precisely what they are, but they seem like they'll
Şimdi ben niye arabada inmişim ya? Bir dakika biniyorum abi.
Hı hı.
be useful. There are several near my warehouse. I can't pinpoint their exact locations, but I marked the general areas for you.
Okay.
<clears throat> Ya şu yanlardan kendi otomatik çıkması iyi olmamış, biliyor musun? Hani bir tuşa.
Ondan şey yapacak değil mi? Sen istediğin zaman.
Ha ha, aynen öyle.
Teker patlatıyor ya o rahat.
Aynen.
Bu yarışlarda falan şey oluyor herhalde. İşe yarıyor herhalde.
<laughs> Yarışçıya bakın lak diye adama böyle.
Ha.
Ya da biri bizi belki kovalarken falan atıyorum.
Watch your proximity meter to see if you're getting closer to the cluster or farther away.
Ha evet. Ha şimdi bak yaklaşacağız data cluster'a.
İniyorum abi.
Baksana şu tarafta ya. Yukarıda şey çıkıyor mu sende?
Yukarıda.
Yakınlığınız şu kadar diyor. Mesela.
Ha çıktı çıktı. Ha, tamam. Evet gördüm.
Bak sesi de gelmeye başladı.
Heh şurada.
Think I got one, Kinzie. You sure this thing's safe?
Tamam aldık bir tanesini.
Safe-ish. Just keep getting them.
Şimdi arabamız nerede la? Yalnız <laughs> o ne? O ne?
Ne abi?
Baksana.
O ne motoru gibi bir tane geliyor oraya.
Oh, I love this song.
Ne o?
Come on, Kinzie, sing it with me.
No, I don't think so.
Oh, come on.
Bu ne la?
I'll even let you be the cat.
Baksana.
Heh, dur abi arkana biliyorum.
Not gonna happen.
We come together. Now your turn. Come on. And you know it ain't fiction.
<laughs> Bu ne böyle ya? Götür gidek abi.
Come on.
No.
Kinzie, that's an order from your president.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
Fuck that.
This is why we aren't closer. We could be lovers.
Yalnız var ya.
Bu araç zaten bir tek Saints Row'da olur yani.
Kesinlikle canım.
Ön kaldırma falan var mı abi? Kaldır da ölek. <laughs>
Kaldırayım mı ki?
God, I'm so sick of having to
Bir dene bakalım varsa.
Maalesef yok.
Süspansiyonlar bayağı iyi ama sağlam.
Bunu modifiye etseydik.
<laughs> Götür bunu da edek abi.
<laughs> Bunu da modifiye edelim. Bu daha iyiymiş ya.
Oluyor.
Benim daha hoşuma gitti bu.
Aslında şey yapacağım. Hep bunu takılacağım. Göreve bununla gideceksin yani.
Garaja save'leyelim bunu o zaman.
Aynen.
Tamam, save'ledim garajı. Garaj için. İstediğimiz zaman alabiliriz. Yaklaşalım. Burada değil. Şu yanda herhalde. Ha baksana orada. Rengini görüyorsun değil mi? Şu tırın arkasında bak.
Yok abi göremedim ben.
After this gets jacked, no more.
Ha gördüm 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 gördüm. Dur ben alayım geleyim abi. Nasıl düştü lan?
O nasıl bir... <laughs> Düşmedi lan, indi.
Nasıl bir inişti öyle ya? Adam inerken bile öyle.
<laughs> Anan. Güzel bir şey ama ya. Hoş.
Güzel ya güzel.
Bu gerizekalı niye güldü?
All right, got another.
Adam bir de bunları alınca böyle kafayı mafayı sallıyor bir de.
This day is amazing. Incomplete, but amazing.
Kendinden geçiyor.
I know I'm going to regret this, but how is it amazing?
Geliyorum abi yanına.
It seems that anything that broke the normal rules of the
Bekliyorum. Bekliyorum.
Ups, şeye takıldım, geldim.
simulation deposited loose data that can be incorporated into your programming.
Yalnız
Huh.
Lan çık.
I actually kind of understand that.
But since the data is so fragmented, it doesn't leave behind a complete subroutine to loop into your codebase.
Heh.
Nope, never mind, you're talking gibberish again.
Ugh, it's simple. The more clusters you get, the more you can upgrade and alter your abilities.
Now we're talking the same language.
ne kadar çok onlardan toplarsan diyor, o kadar çok
Upgrade mi kadar yani, öyle bir şey dedi.
upgrade yapabiliyorsun diyor. Özelliklerini upgrade edebiliyorsun diyor. Alter diyor aslında ama hani müdahale etmek gibi bir şey, alter değiştirmek. Modda yani upgrade etsek demek. Ne diyorum ben ya?
<laughs>
<laughs> Şimdi bir dakika.
Ah ben niye indim ya?
Niye iniyorsun arkadaş?
Ne bileyim niye indim. Dur abi şeyi bulayım ben. Hazır inmişken bari.
Tamam. Ben de arkandayım şu anda.
Heh buldum. Buldum.
So, 3 of these enough?
Still missing some key fragments. Get one more and we'll see.
Birkaç tanesi hala yok diyor.
Hı hı. Daha alacağız yani, gel.
Aynen.
So, if these data thingies...
Ugh, clusters.
Fine, clusters. If they can be so useful, then why isn't Zinyak sending his people out to collect them?
Tamam öyle olsun diyor yani.
Why would they need them?
Hani senin dediğin gibi olsun falan diyor yani.
Give his people a boost or something. I don't know, you're the one who says they're amazing.
If Zinyak wants to change the code for his people, he can just... He wrote the simulation!
Yeah, but what about keeping us from... You know what? Never mind. I'm just gonna
Ateş ede de gidiyorum.
Ne yapıyorsun lan?
accept this and move on.
Yukarıya biraz sıktım şu şeye.
Probably better that way.
<laughs> Tabi tabi.
Belki düşürürüm diye. <laughs> Düşürürüm belki şey biter, oyun biter.
<laughs> Tabi belki.
<laughs>
Olabilir canım. Niye olmasın?
Man, I gotta take this into a bath.
Değil mi? Öyle bir şey koymuşlardır belki. Far Cry'da var ya öyle bir... Ah.
Ay, yalnız sonra karıştı ha.
Abi ben indim mi düştüm mü anlamadım.
Sen indin. Sen düşmezsin ki. O nasıl bir parça lan? O shit diye başlıyor falan.
<laughs>
Duydun mu?
Yok abi duymadım.
Şeyden, arabalardan bir tanesinden geliyordu. Oh shit.
Sesi de sonuna kadar açmış Keko. <laughs>
Ya burada var ya <clears throat> biz normalde
Araç bayağı şey oldu yalnız abi. Araç bayağı bir sallana sallana gidiyor tekerler.
Tabii canım artık çarptık ya. Çarptı çarpa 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 çarpa.
Aynen. O şafı çıktı aracın.
O şafı çıktı tabii ki aracın.
Şurada abi görmüşsündür.
Holy shit! Zinyak destroyed my apartment!
Ugh, that place should have been condemned a long time ago.
Well, I've always thought it had character.
Dur ben alayım geleyim abi.
That should be enough. Let's see what I can do here. Check your hub.
Adamın apartmanını mahvetmiş. O da diyor ki zaten diyor senin apartmanın uzun zamandır mahvolmuş durumdaydı zaten diyor.
I want some real music.
Müzik <laughs> şey yok diyor.
Yani adamı şeyle ilgisi yok diyor yani. Şuradan bir araba şey yapalım, çevirelim.
Şu öndekine binelim abi.
Hı.
Dur la dur dur dur. İn.
Şuna binsek.
These things are dangerous, you know.
Sen sürmek ister misin?
Yok yok, ben sürmek istiyorsan sen sür abi. Aa bu da Peacemaker'mış, bir dakika. Bunda ne ya?
Öyle mi? Öyle miymiş?
Öyle. Bu da...
Ha, Peacemaker'ın şeyi bu. Modifiyesiz versiyonu. Yani.
Dur lan. Dur dur dur.
Ne oluyor lan?
Şuna mı binsek ne yapsak? <laughs> Bizim motor sen bin abi motora. Heh. Bizim şey yandı, bizim şey yandı.
<laughs> Evet, o teker bir tarafa uçtu, şey bir tarafa uçtu.
Bizimki yandı. Aynen öyle.
Hani Access Power Menu diyor. Ben buradan Power Menu'ye ulaşayım bir. Power Menu nerede? İki tane power gösteriyor. İkisini de al diyor. Super Jump'la Super Sprint diyor şey <clears throat> Tansel.
Al abi onları.
İkisini de al diyor. Bunu aldık. Diğerini de alalım. Sen de kazanıyor musun aynı zamanda acaba?
Ben de kazanıyorum. Şimdi ben de girdim. O şeyler hangi başlık altında abi? Abilities, Damage, Combat, Vehicle,
Powers. Powers.
Powers.
Ne oluyor lan? Seni niye indiriyor o adam? Niye seni dövüyorlar lan onlar?
Ben menüdeyim abi, bir saniye.
Allah Allah, seni dövüyorlar ya. Görmen lazım ya.
Sprint'i aldım.
Good to be the president.
Durup dururken seni dövmeye falan başladılar.
Ah, güçler geldi
Anam.
Feels awesome.
bana.
Here, let me load up a training program for you to test your powers.
Bana da yeni geldi. <clears throat> Senin de yapman gerekiyormuş demek ki.
Ah.
Şimdi test edelim diyor güçlerini. Peki ne oldu? Gene gittik.
What am I supposed to do in here?
Aha, hatırladım burayı.
The code says you can jump long distances and run at super high speeds.
Yuh.
How about starting with a small jump?
Oha, uçtun gittin ya.
Bayağı bir zıplıyor.
<laughs> Uçup gidiyor.
Oo, basılı tutunca bak nasıl gidiyor abi.
Aha, basılı tutunca bayağı uçuyor gidiyor.
Okay, try focusing on charging your jump.
Uuu.
That should get you higher.
Şey yapabiliyorsun, combo yapabiliyorsun.
How the hell am I supposed to jump up that?
Basılı tutuyorsun düşmeden.
Try pushing off from the wall each jump.
I can climb walls?
Lan.
It'd be more accurate to say you can jump off walls easily.
Ha, bir kere daha.
Same difference.
Hı hı.
Bak chain yapabiliyor, jump chain. 8 yaptım, 9 yaptım.
Whoa!
This time I've moved the buildings apart. Try making that jump.
10 yaptım, 11 yaptım.
Ben 3'teyim daha. 4,
Liking this.
6, 7, 9.
Okay, now for the big test. Use your super speed to get a running start and leap to that opposite building.
Al düşme la düşme. Hayır.
Oh, you gotta be joking.
Heh.
Just try it.
Düşmez düşmez ya. Bastığın zaman sürekli zıplıyor çünkü. Düşmüyor yani. Ay. <clears throat>
See? You did it!
Sen yolun sonuna vardın mı abi?
En sonunda yapabildim.
But I want something more challenging.
Hı var.
Ben de geliyorum az sonra.
Good, because I found a race subroutine already in the city.
Heh, azıcık bir şey kaldı.
Perfect.
Hadi. Hadi.
Aha geldim.
Yapabilirsin. Yapabilirsin. <clears throat> Demeye kalmadı. Ekran değişti zaten.
I think I figured out how this works. Run along the path collecting the power orbs, which should boost your new speed. Every time you hit a checkpoint, you'll be able to stay in the program a bit longer so you can reach the end.
Ha, bunları da şey için toplayacağız bu yeşil şeyleri.
Though you probably want to avoid the firewalls along the way. Good luck.
Oyun gitgide zorlaşacak, haberin olsun.
Evet.
Sprint through checkpoint diyor.
Kapışacağız herhalde şimdi.
All this stuff here anyway.
Don't know, but it seems like when you break through any checkpoints along the race, the district's reality matrix will overload a little.
Aha.
That means something to me?
It means the simulation doesn't like it, and we're able to control the
Koş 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 koş.
Gel hadi,
game.
Abi sen nasıl öne geçtin ya?
gel hadi, gel hadi, gel hadi.
Sounds simple enough.
<laughs>
It did the first time I said it too.
Gel hadi, gel hadi, gel hadi.
You know I love you, Candy.
Ben geçerim.
Lies.
Vallahi sen yapıştırdın geçtin ya.
Şu şeyleri alman gerekiyor.
Ulan ben nereye gittim?
Boostları alman gerekiyor.
Ben kaptırdım gittim ya. Aha.
Nerede bu?
Ben yardırdım abi.
Hadi. Şu boostları aldıkça şey oluyor ya, hızlanıyor.
Evet.
<clears throat> Süper boost. Tekrar aldım. Şuradan gideceğim. Çok iyi.
Aha ben Gold'da bitirdim.
Helal olsun sana. Benim bitirmeme gerek kalmadı sen bitirince. Benim yerime bitirmiş oldun. Ben bronzla bitirmişim. Sen gold'la mı bitirmişsin?
Ben de bir Gold mu olacağız da ben herhalde Gold'la bitirdim.
Tansel?
28 saniye kala bitirmişim. 25 saniye kala bitirince bile gold oluyormuşsun. Ondan sonra işte silver milver var ama boş önemli değil. En azından birimiz bitirdik abi.
Onlardan harita üzerinde bayağı bir varmış.
Aynen. Bundan sonra gördüğüm zaman gideceğiz.
Biraz önce yaptığımız.
Gideceğiz.